Merhaba arkadaşlar. Bu videomuza hoş geldiniz. Civcivlerden gene bir tane eksik var ya. Acaba bu köpeğimiz mi saldırıyor? Bazen koşturuyor. Ama işte görmedim, böyle yakaladığını görmedim bunları. O yüzden şey yapamıyorum. Eğer böyle bir şey yaptığını görsem direkt vereceğim bunu da. Max. Bunun da arkadaşlar ismi Max. Kazları verdim. Kazlardan arkadaşlar kurtuldum. Yani seviyorum kazları ama bizim burada olmuyor ya. Hayvanlar çok su istiyor. E bizim burada çeşme olmadığı için tek karşıdaki çeşmeden alıyorum. Su olmayınca hayvanlar yok. O yüzden verdim onları. Bu tavukları da satmaktan vazgeçtim. Satacaktım bunları. Vazgeçtim arkadaşlar. Çok isteyen isteyen oldu ama son anda kararımı değiştirdim. Bunlar bizde kalacaklar. Civcivlerimiz de böyle beş adet kalmış. iki tanesi yok. Bir tanesi de dediğim gibi daha önceden gitmişti. Kayıptı. Diğeri de kaybolmuş. Ne kalmış orada? üç Hint, iki tane mavici kalmış. Şimdi sizlere Hint'i Hint'i göstereyim. Hint demişim, hindiyi. Hatta hindiyi salalım. Sonra kümeste yumurtalar var. Yumurta toplayacağız. Geçen de bu horozumuz T şu aşağı gitmiş arkadaşlar. Getirdim onu. Nasıl oraya uçtu şey yaptıysa artık. Bak, hindimiz bu. Gel. Gel kızım gel. İki tane iki tane vardı arkadaşlar. Bir bu, bir de annesi vardı. Ee, onu almadım, bunu aldım. Diğerini de istedim de son anda vazgeçtiler, istemediler vermek. Hindimiz bu. Tabi buna bir erkek alacağım. Şimdi araştırıyorum. Bulursam bir tane alacağım. Belki bir tane daha dişi de alabilirim. Şaşırdı hayvanlar. Hadi git bak, git. Git. Hayvanlarımız arkadaşlar hepsi tüyde. Ama yavaştan tüyleri çıkmaya başlamış. Bunlar bir aya kalmaz. Artık böyle çok güzel. Gözü hoş gerçekten. Bak şu an bu böyle. Bu bile arkadaşlar yavaştan tüylerini değiştiriyor. Bakın tüyleri çıkmaya başlamış. Bunun kanatlarını hep şey yemişti. Bir tane kaz yavrusu vardı o. Bunlar yılda kaç yumurta yapıyordu hindiler ya? altmış yetmiş miydi? Öyle bir şey arkadaş olması lazım. Öyle aklımda kalmış. Genç hayvanda. Yeni yetişkin olmuş. Annesi de biraz şeydi. Yaşlı gibiydi. Tüylüydü o da. Oo. İsmet'in yanına gitti.
Fazla gitmek istemiyorum yanından, yürütmesin hayvan. Şimdi bunun arkadaşı yok. Dediğim gibi bir tane bunun arkadaşı alacağız. Şu an ne yapacağını bilmiyor hayvan. İyi kavga etmedi. Şu kabı alalım, yumurta toplayalım size. Hazır gelmişken. Şuna koyalım yumurtalarımızı. Diğer tavuklarımız nerede? Alırsın, onu da buraya koyacağım. Bakın tavuklarımız burada. Çocuklarım. Ne yapıyorsunuz? Üç tane tiner. Arkadaşlar bunu... Oh. Baba hindiye... <laughs> Hindi kovuldu onu valla. Üç tane arkadaşlar tinetimiz var. Adam Ligorn demişti bana bunları ama Ligorn olmadı, ben söyledim ona. O an Lohmasan dedim bunları ama. Bakın ispenç horozumuz da burada. Gel hadi çık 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 çık. Çıkın. Bu hindi ne abi o? Sanki bayılacak gibi hey. Çok fena vurdu bunu arkadaşlar, hayvan sersemleşti herhalde. Sersem oldu. Alıştılar zamanla ya. Çok şükür arkadaşlar hastalık gelmedi. Bir tane hayvan oldu öldü. Hemen onu hasta olduğunu anladım, direkt ayırdım. Bak ataksamı da tüylerini değişmeye başladı. Parlıyor artık. Zaten bunların maşallah var. Düzgün yürü. Korkuttu beni bir an ya. Nasıl vurdu hayvana? Alışsa biraz bunları hepsini işte yap. Döver. Bismillah. Köylerden birine nerede yumurtası bunlar. Bakmayın böyle yumurta şu olduğunu arkadaşlar. Bunlar üç günlük yumurtalar. üç günde bu kadar yumurta oldu. Şu poşete koyacağım. Şöyle götürelim bir. Hindi gel buraya hindi. Bu hindiler şeyi çok seviyor. Yüksekliği çok seviyor. Yüksekliğe çıkmayı. Bir gelmesi de akşam hayvan çatıda. Ama onu tabii şimdi kapatacağım. Sizi için çektim ben şimdi hayvanı. Bir de arkadaşlar hayvanlara yem aldım. Karma yem aldım böyle mesela buğday şey falan hayvanlara vermeyeceğim yumurta yemi. Hayır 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 hayır. Ha git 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 git. Git ileri. Git. Köpeğe bak. Nasıl bakıyor. Git.
Yürü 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 yürü. Ay iç suyunu. İç suyu. Şöyle göstereyim. Yemimiz. Şöyle arkadaşlar. Her şeyden var içinde. Bakın buğdayından mısırına. Sonra bu çekirdek kabukları. Kabuk ne ya? Çekirdekler. Artık hayvanlarımıza böyle yem veriyoruz. Nasıl arkadaşlar, indimizi beğendiniz mi? Vallahi ben hayatımda daha önce bir kere baktım indi. Onlar da ufaktı zaten, bir yetişkin olana kadar kayboldular. Bak şu an kendini kabartıyor. Ahmet indiler büyüsün de gitti alak. Ama çok var onun daha büyümesine ya. Bu şimdi bir gurk olsa var ya, buna dünyanın da altına girer. Bu sene arkadaşlar hayvanlarımız bol bol gurk olurlar. Dört tane biliyorsunuz Hint tavuğumuz var. Onlar şimdi zaten senede en az iki kere oturuyorlar. Yani oradan bir sekiz kere sekiz gurkumuz oluyor kafadan. Sonra bu da oturursa çok iyi. Belki grupta bunlar oturur. Şu ataşların biraz daha gurk olmuş. Bakın bu da tüylüydü. Yavaştan bu da çıkaran başlıyor. Bu horozu arkadaşlar bana getiren abiden aldık. Şahsıt abiden. Bunu bana hediye vermişti. Bunu da arkadaşlar takas olarak kullandık. Mesela beş tane mesela kaz verdim. Bir tane bunu aldım. E bir de üstüne iki bin T L para alacağım. Daha almadım. Alacağım. Yani tanesini beş yüze vermiş olduk. Yani çok şey değil yani. Pahalı da vermedim. Pahalı sayılmaz. Zaten şimdi artık yavaştan onların zamanı başlıyor. Onlar kesilme zamanı yavaştan geliyor. Onlar genelde böyle arkadaşlar kışın eti yeniliyor. O zaman yağlanıyorlar. Şimdi arkadaşlar oturdum, fazla rahatsız etmek istemedim. Ben çünkü kalktıkça şey yapıyor. Aha İspanyolca bak, kuru yapıyor ama hiç onu görmüyor bile. Vallahi görmüyor. Şunlara bak. Bu da İspenç. Aa. Bunlar herhalde kanki olacaklar. Tindetlere bak be. Tindetler arkasında iyi et var ha. Baksana şunlara. Geçen elime aldım vallahi ağırlardı. Hadi indi bir tane bul kendine, birine takıl. Evet. Diğer horozumuz da orada. Üç tane arkadaşlar şu an kümesimizde horoz var. Hatta dört tane var. Küçük enişteyi sayalım. Dört tane kümesimizde horozumuz var.
Ev yemeklerini getirdim arkadaşlar evden. Daha doğrusu bizim evin altında tekstil var. Oradan yemek artıkları çıkıyor. Ona bazen getiriyorum. Her zaman da vermiyorum. Her zaman verdim arkadaşlar. Hayvanlar şey oluyor. Yağlanma yapıyor. Yağlanma yaptığı için yumurta yapmazlar. O yüzden arkadaşlar genelde böyle ara sıra veriyorum. Köpekler zaten genelde yiyor. Tabii bunlar da yiyor da. Önceliğim köpekler mesela. Köpeği ben ne yapacağım ya? Bunu bir yere bağlamam lazım. Ben hayvanları şey yapıyor. Nasıl söyleyeyim size? Koşturuyor. Yakalamıyor ama koşturuyor böyle. Geçen Ahmet babası bir tane ölü bir şey attı. Onu yedi ya. Bakın maşallah gitmişe bak. Tavuğa bakın. Tüylerini değiştirdi ya. Çok güzel oldu be. Sanki bana alıştılar. Adapte oldu buraya. Onun önünde bir tane şey var. Bu kursağı tarafında arkadaşlar. Sarı bir şey var. O ne ya? Allah Allah. G S G'ler de bu arada çok güzel oldular. Onlar şu an aşağıdalar. Geziyorlar. Onları bir gün ayrıntı size çekerim. Efsane oldular. Vallahi. Yani işte arkadaşlar ara sıra böyle video paylaşıyorum sizlere. Canınız sıkılmayın diye. Herhangi bir YouTube'da böyle aman aman bir kazancım yok. dört yüz beş yüz arası T L alıyorum. Vallahi hiç şeyim yok zaten. Sizin için vallahi böyle paylaşıyorum. Herhangi bir para beklentim yok bu YouTube'da. Zaten öyle bir şey olsa her gün video paylaşır, içerik üretirim, içerik bulmaya çalışırım. Öyle bir şeye ihtiyacım yok şu an çok şükür. Ama işte ee, ayın beşinde bir mahkemem var, duruşmam var. Bakalım orada sonuç ne çıkacak. Belki de bakmasın Mehmet girmiş içeri. Yani hiç belli olmaz. Çok talihsiz bir olay yaşamıştım kavga. Daha önce de söylemiştim videoda. İzleyen arkadaşlarımız vardır umarım. Öyle arkadaşlar. Neyse. Hindimiz hayırlı olsun. Bir maşallah alırız. Hayırlı olsun alırız arkadaşlar. Bundan inşallah üretmek nasip olacak. Yanağında böyle hafiften şeyler var. Şişmiş. Yağlama mı diyor? Ne diyor? Bu da erkek köpeğimiz şey aşağıda. Çaki. Diğer köpeklerin e, kızana gelmişler. Onlarla eşliği de Allah gördüm orada. O yüzden gelmiyor. Neyse daha fazla başını şişirmeyeyim. Videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.